MHP lideri Devlet Bahçeli grup kürsüsünde çok dikkat çeken bir konuşma yaptı bugün. Kudüs konusunda Türkiye'nin inisiyatif almasını istedi. Kudüs'ü koruyacak, kanı durduracak çok uluslu bir koruyucu güç oluşturulmaması halinde Türk milleti Kudüs nöbeti için devreye girmelidir dedi. Bahçeli ses tonunu yükselterek devam etti ve Amerika'nın bu nöbete engel olması durumunda NATO üyeliğinin tartışmaya açılmasını, Kürecik'in ve İncirlik'in boşaltılmasını önerdi. Bahçeli, CHP'nin Sedat Peker'in açıklamaları üzerinden Cumhur İttifakı'na hedef almasına da tepki gösterdi. HDP'ye bakanlık teklifi için de sert konuştu.
Medeniyetler şehri Kudüs'ün ruhunu ve dokusunu bilen Türk milleti yeni bir nöbet için devreye girmelidir.
Sözleri MHP grup salonunda dakikalarca ayakta alkışlandı. MHP lideri Bahçeli, Türk milleti gerekirse Kudüs'e gitmeye hazırdır dedi. Türkiye'deki Amerikan üslerinin kapatılması seçeneğinden söz etti.
Şayet ABD'nin bunun önünden gelse NATO üyeliğini derhal tartışmaya açalım. Küreciği de İncirliği de boşaltalım gitsin. Onlardan korkan en az onlar gibi olsun.
Sedat Peker'in iddiaları üzerine muhalefet Cumhur İttifakı'nın üçüncü ortağı mafya eleştirisinde bulunmuştu.
Cumhur İttifakı'nın üçüncü ortağının mafya olduğunu söyleyen CHP Genel Başkanı bize kalırsa önce kendine bakmalı. Terör örgütüyle ittifak kuran bir partinin mafyadan dertlenmesi yüzsüzlüktür. Biz mafyayı tanımayız. Mafyayı takmayız. Mafyadan da anlamayız. Cumhur İttifakı Cumhur'la birliktedir. Çeteler Cumhuriyet Halk Partisi'nin yoldaşı, uyuşturucu baronları CHP'nin yandaşı, DHKPC, PKK, fetö CHP'nin fiili ortağıdır.
CHP eski milletvekili Dursun Çiçek seçimin kazanılması durumunda HDP'ye bakanlık verilebilir demişti. Bahçeli bu ifadeye ayrı bir parantez açtı.
Zillet İttifakı'nın omurgası HDP'dir. HDP'ye peşinen bakanlık müjdesi veren CHP, PKK'yı devlet yönetimine taşımayı düşünecek kadar bu ülkeye, bu millete yabancılaşmıştır.
Bahçeli çok sert konuştu.
Kılıçdaroğlu'nun terörist Demirtaş'ın haksızlığa uğradığını ileri sürmesi bir dil sürçmesi olarak da değerlendirilemez. CHP Genel Başkanı HDP'nin adeta eş başkanlığına taliptir. Ahı gitmiş, vahı kalmıştır. HDP ile yatmış, PKK ile uyanmıştır. Bu utanç, bu pespayelik, bu terör sevicilik Kılıçdaroğlu'nun alnına kazınmıştır.